Merhabalar dostlar, 27 Ekim 2025 17.12'de Merkezi Kayıt Kuruluşu AŞ'den borsada işlem gören tipe dönüşüm duyurusu geldi arkadaşlar. Hemen hisseye bakalım. Bakın bir hissede arkadaşlar ciddi anlamda bir elden çıkarma başvurusu var gibi gözüküyor. Ki zaten haber geldiğinde de hisse aşağı doğru bir göçürttüler. Onu da belirtmekte fayda var. Hisse bir anda tavan tavan giderken arkadaşlar şimdi yavaş yavaş aşağı doğru öptürüyorlar. Haber neymiş hemen bakalım. Sermaye Piyasası Kurulu'nun 7'ye 128'i 1 sayılı pay tebliğinin 15. maddesi gereğince pay senetleri borsada işlem gören ortaklıkların kurul kaydında olan ancak borsada işlem görmeyen sıradaki pay senetlerinin borsada işlem gören tipe dönüşümü arkadaşlar amacıyla Merkezi Kayıt Kuruluşu'na yapılan başvuru ait bilgiler aşağıda yer almaktadır. Bakın burada daha önce borsada satışa konu edilebilmesi amacıyla yazıyordu. Artık bunu değiştirdiler. Borsada işlem gören tipe dönüşüm. Ne demek arkadaşlar? İşlem görmeyen hisseleri işlem görene çevirip oradan artık elden çıkarmaya çalışmak için başvuruda daha sonra niyetlenecekler gibi durum söz konusu. Şimdi ıvır zıvırları saymayacağım arkadaşlar ama Celal Babakaya büyük ihtimal daha önce tedbir almıştı herhalde. Bir sürü hisseden bir satış matış yapacak gibi gözüküyor ama esas bizim konumuz o değil. Esas konumuz arkadaşlar şurada. Marmara Holding hisselerini Alaaddin Bitlis, Mehmet Emin Bitlis ve Melis Bitlis toplamda yaklaşık olarak 100 milyon adet arkadaşlar elden çıkartmak için başvuruda bulmuşlar gözüküyor ki dediğim gibi haber geldiğinde arkadaşlar hisse bir cortladı aşağı doğru ama nasıl cortladı onu da söylemekte fayda var. Gerçekten saat kaçtan 17.20'den itibaren kabaca arkadaşlar 3 lira 32 kuruştan hemen baktığımızdan 3 lira 29 kuruş yaklaşık %1 %1,5 aşağıda. Günü de arkadaşlar şu anda %5'e yakın ekside kapatacakmış gibi gözüküyor. Hayırlısı olsun diyelim arkadaşlar. Allah ellerinde olanlara sabır versin. İnşallah fazla aşağı gelmez. İnşallah kurumsal bir yatırımcıya yüksek fiyattan satıldı veya satılacak diye bir haber gelir de hisse tekrar yukarı yönlü hareket eder. İyi akşamlar diyorum. Sağ olasınız.